Hepinize merhaba YouTube. Bugün sizlerle birlikte Escape Simulator'de Cuma günlerimizden devam ediyoruz. Yanımda Selçuk var. Merhabalar Selçuk.
Merhabalar.
Ee, hemen şeyimizi ayarladık. Gençler, bugün Three Palm Island yapacağız. Ee, şey konuşmalarına geçeceğim. Geçen hafta şunu yaptık, bunu yaptık. Artık yani Cuma günümüzün klasiği şu, bu artık kırkıncı bölüm falan olması lazım. Ee, yani kırk Cuma öncesinden başladık biz bu işe. Ee, siz daha doğrusu kırk Cuma öncesinden bu sezonluk bizim şeylerimize başladınız. Ben kırk bölüm boyunca şundan başladık, geçen hafta, önceki hafta şu falan var demeye geçiyorum. Eğer bir sorun yoksa şu anda e, kanalımızın şeyi açısından. Çünkü otuz hafta önce o sallama abi, bak sallama ya lütfen ya.
Aa, gemi.
Başlattım mı direkt? <clears throat>
Kapıyı açtım, başladı Kaan.
Hmm, gemimiz batmış arkada. Kendi kulağımın biraz sesini kısıyorum. Bir brush buldum. Ba- brush e, şey kum silme brush'ı gibi bir şey kanka. Silinecek bir yer görürsen falan söylersin.
Tamam.
Aa, buldum ben. Okey.
Kendi dedi, kendim oldu. Vazoları, kupaları sayacağız galiba. Öyle bir şifre var burada.
Üç haneli bir haç haç işareti şifresi var. Ee, bir anahtarımız var. Ben şu arkadan bir e, Chrome'um açık. Chrome'umu kapatayım gençler. Chrome bildiğiniz üzere RAM'i emcükleyen bir uygulamadır kendisi. <clears throat>
Haç. Aa, karşıdaki haçları mı sayacağız acaba?
Aa, aa karşıda haç varmış. <laughs> iki beş bir copy.
iki, beş, bir. Gireyim ben. Ha, sen giriyor.
Ben gireceğim.
Gir gir gir.
Okey. Z iki beş bir. Açıldı. Aa şey cave çıktı. Tıklıyorsun içine.
Aa, girdim.
Burada bir kağıt var.
Aa, kupaları sayacağız galiba Kaan. Öyle bir şifre var.
Hmm.
Bilgin olsun.
Tamam. Bir kağıt aldım.
Revolver itiniyor.
üç yazıyor. Captain First Class Mate.
Kürek var. Bir yer kazılacak. Bak, işareti var.
Tamam, aldım.
İşareti gördün mü?
Ee, tamam. Neresinde kalıyor onu bilmiyorum ama bakacağım. Ben onu kazıp geleyim.
Tamam. iki, dört, altı. Ben de şu şifreye bakayım ya. Bir şifre vardı orada kupalı.
Hmm. Bu tarafta mı kalıyordu? Palmiye ağacının yanında mıydı? Neredeydi ki? Şurası.
Ne çıktı?
Ee, bir memo çıktı. Look at Lunch. Ee, sanırım o içeceklerle alakalı bir memo.
Tamam, aldım ben bunu. Bak şurada şurada bak şeyler var.
Copy copy. Copy copy hemen kontrol ediyorum.
Gördün mü? Kupa var, şey var.
Um, yes. E, bir e, kil kupa, bir e, deri e, tutamaç, tut, şey, ceplik, bir de demir şey.
İşte aşağıda o kupadan var da diğer şeylerini bulamadım.
Hemen tamam, bakıyorum, kontrol edeceğim. Şundan galiba. Merhabalar. Ee, bu kil kupa e, ama deri şeyi bulamadım böyle. Pouch. E, meyve toplama şeylerine benziyor gençler o. Pouch. Aynen öyle. Ee, kürekle şurayı, kazmayla da şurayı dedi. Kazma yok şu anda. Barrel. Aa, anladım. Şöyle gençler. Bakın. E, üçüncü katman burası. Gördüğünüz gibi iki, iki tanesi siyah. Diğerleri beyaz olacak. Bunların da bu kağıttan iki tane, üç tane daha bulacağız işte.
Burada raf numaraları var. bir, iki, üç. Ha, o yüzden diyorsun, tamam.
Hı hı. Yes. Ee, pouch'a benzer bir şey bulamadım ya.
Pouch.
Ee, böyle böğürtlen toplama çantası gibi bir şey, deri. Eski belki şey e, The Witcher'da böyle altın koymalık şey gibi düşün.
Ha, kese.
Yes yes. Ee, kese kelimesini gerçek hayatta hiç kullanmadım ki. <laughs> Hep oyunlarda oyunlarda geçiyor.
<chuckles> Bir sürü şişe var ama lüzumsuz galiba bunlar.
Ee, sanırım o kağıt vardı ya, bir tane kazdım çıktı. Orada bir şey yazıyordu işte. E, kaptana şu içeceği verin falan. Şu, şuraya koyulabilir belki onlar kanka. Bak kaptanın rengi şu ya.
Hmm.
Kaptana mesela ne bileyim şey ver diyor. Blue Lagoon ver ya da ne bileyim. E, Peanut falan ver.
Hmm.
Öyle bir şey olabilir.
Olabilir. Ben bir dışarıya bir daha bir bakayım. Sen fırçayla silinecek yeri bulmuştun galiba.
Yes yes. Yes. E, onda şey çıktı. İşte burası çıktı aynen. Burası çıktı. Uzaklara bakıyorum. Köpek balıklarımız var. Şeyimiz var. Dışarıda bir şey kalmadı galiba anladığım kadarıyla.
Hapşırıp geliyorum.
Copy copy. Ee,
Geldim. Hmm.
etrafta Ya acaba o şey keseyi random mı yapsam diğerlerinin şeyini bulup sayısını?
Diğerlerini biliyorsan random yapalım.
E, dört tane kill şeyimiz var. E, üç, altı, dokuz, on, yirmi tane de kasemiz var. Ama dört tanesi altın. Onu bir not alayım. Bir dakika, yirmi tane varsa olmaz ki. dört mü olacak o zaman?
Dört olacak büyük ihtimalle.
dört, tamam. E, bunlar da dört. Dö-, e, sağa dört, sola dört koyacağım. Ortaya random koyacağım o zaman.
Hmm, bu şişeler oraya.
Sağa dört, sola dört. E, dört yüz elli dörtmüş. beş tane de etrafta pouch benzeri bir şey var gençler. E, ne denir ona?
Mesela
E, kese kese. Yes. Ama acayip pouch diye isim geliyor, bilmiyorum.
ne çıktı içinden?
E, ne çıktı içinden? E, Kyra'nın da Volcanic Fury adlı bir içecek galiba bu. Dash Baltic Apple, Shot Apple Source, Bottle of Blue Lagoon, Helping Fireball Whiskey. Can only be lit. Strike iron simply.
Aa, içki yapacağız.
İçki yapacağız. O zaman onu ben şuraya koyayım. İçkilerle alakalı bir şey o galiba. Ha, Bolt Cable bak mesela Bolt Cable şuymuş.
Ama
Başka ne istiyordu? Bolt Cable, Apple Source, Apple, Apple Source. Ee,
başka yer kazılıyor muydu acaba? Kürek,
şöyle bir tane kürekle bir tane bir tane de kazma bulmamız lazım şurayı kazmak için. Ee, Blue Lagoon Fireball Whiskey. Blue Lagoon Fireball Whiskey. Tamam. E, tüm içecekleri buldum. Nerede karıştırmamızı istiyor peki bu? Bir de senin verdiğin kağıda bakayım ben. Ee,
kürek hala duruyor mu sende?
boss ne?
Kürek duruyor mu, yok oldu mu?
Ya ben ben de ben de.
Başka yerlerde denesek mi, ne şey yaptım?
Ya başka X yoktu. Ben etrafta gezeyim.
Bir şey atladık sanki ya. Çok az şey verdi.
Ne, burada da bir küreklik yer var. Yok. Bekle. Rush'lık bir yer mi? Yok. Kürek nereye gitti? Yok. Burası kazmalık yer gençler. Kürek, kürek de kayboldu da zaten. Ee, kürek sende mi?
Kürek falan geldi.
Dene istersen de. Buraya kazma vurun diyordu ya.
Buraya kazma vurun diyor.
Bir dakika, şurada bir şey gördüm. Bu nedir?
Buraya alev gibi bir şey koyacağız galiba yakması için. Tam olarak ben de anlamış değilim. Ee, bakalım bakalım. Başka ne yapabiliyoruz? Değişik bir sandık var. Ne olduğunu çözemedim. Muhtemelen şurayı yapınca orası açılacak.
Aa, şurada üç numara yerdeymiş şurada.
Hı?
Yerdeymiş.
Yani bir tane en soldakine tıklayacağım. Tıkladım. Üsttekiler tamamıyla şu an şans. Nerede olduklarını bakayım. Kenarlara falan girmiş olabilir mi?
Burada yerde duruyordu kağıt ha.
Bir tanesini de ben de solda yerde buldum da başka bulamadım.
Burada duruyor.
Ben de şurada bulmuştum.
Şu aralarda falan mı acaba? Kaptan Mate Crew V I P. Benimki kağıdı bir versene. Bu kaptanlı yazılı bir kağıt vardı.
Şu. Bak ama bu sanırım bak da biraz üç yüz altmış döndürmen lazım onu kanka.
Hı. Cabernet Sauvignon.
Ee, Pint Volcanic Fury'yi yaptım. Ama Kayra Volcanic Fury lazımmış, sıçtık. E ne yapacağım şimdi? İçeyim bari. Dökemiyorum da. Kağıtta bir şey yazıyor muydu? Şu şu ne içer falan diye. Viski, kaptan viski istiyordu da galiba.
Abi kağıtta diyor ki bütün hazır tekinaları istiyormuş. Sponsorlar için de fancy bir şey lazım. Ha tamam. Boss'a şey vereceğiz. Boss dediği kaptan büyük ihtimal.
Hı hı.
Şey hazelnut e, bir şey gördüm.
Puzzle Tequila.
Yes.
Puzzle Tequila'yı kaptana verdim.
Bir dakika, bu baktı ya. Bir dakika. Heh. Sponsora da fancy bir şeyler diyor. Sponsor hangisi olabilir?
V I P.
Ee, Cabernet Sauvignon bin sekiz yüz seksen dokuz.
Ee, V I P'ye verildi.
seksen dokuz mu? Tamam.
Geri kalanlara Redwood Rum. Multi Gin'i de kendisine istiyormuş. Multi Gin, Redwood, ha, Redwood Rum geri kalana Crave. Bir şey Gin. Onu da kendi...
Slow Jim var.
Bir dakika.
Mul Muldijin.
Multi. Multi Gin.
Muldijin.
Bir şey, bir ses duydum.
Yukarı katta gel oldu şey. Galiba. Ben ne ses duydum ama.
Şu kova doldu sanki kan ya. Şu.
Yok, onu ben doldurdum da yanlış doldurdum.
Hı. Aa, sandık açılmış. iki ile bir var.
Aa, okey. Ee, anahtar. Anahtar burada mıydı?
Yukarıda.
Dışarıdaydı. Ee, sapladım anahtarı.
Ha, balyoz.
Balyozu ne yapacağız?
Şu sandıkları kıracağız kesin. Çünkü tekmeyle kıramıyoruz çünkü, değil mi? Evet.
Evet. Tamam.
Şurada da var bir tane.
Pickaxe buldum. Pickaxe'la şuraya kazıyorum. Yoksa kazamadım. Ama pickaxe'la burayı kaz diyordum bana balım. Fotoda. Bug'dan dolayı kazamıyorsak üzülürüm. Ee şimdi?
Ama
Ne?
kırılıyor mu?
Yok.
E pickaxe'ı bulduk. O çarpıyı kazmayacağız mı onunla?
Kazamadım işte onu. Ha yok, burasını. Tamam. Pickaxe'la Pickaxe'lık şimdi hallettim. Flint, e, Flint diye bir taş verdi.
Ne verdi?
E, çakmak taşı galiba.
Flint çakmak taşı. Tam o ateşi yakacağız o zaman büyük ihtimal onunla. Ya da meşale bulup onu mu yakacağız?
Koyulmuyor oraya.
Ama bu aşağıda bir kova içecek kaldı.
Ve onun ne, e, elimde şu an onun il, şeyle şeysi Flint can lit with flint struck. Hayır.
Köşesinde de anahtar işareti var zaten.
Yok, gel, şunu bir okusana, ben anlamadım. Bak ya, ya içeceği yanlış yaptım da alt kattayım.
Geliyorum.
Defterini oraya koydum.
Kairos Volcanic Fury diyor. Tamam.
Tam o içeceği yanlış yaptım. Sen de sanırım şu an içecek de.
Yo, yapmışsın. Pint of Volcanic Fury diyor. Doğru.
Kayra diyor. Ya flintlemem mi lazım Kayra olması için acaba?
Evet, flint yapacaksın, evet. Ah.
E nasıl yapacağım onu?
Abi kağıtta diyor ki can only be lit with a flint.
Taşın üstüne koy. Çok güzel diyor.
Striking iron diyor.
Iron, iron.
Ya şey demiş de o ne demek bilmiyorum. Can be lit with. Bak şurada.
Lit böyle tutuşturmak gibi bir şey olması lazım.
Acaba bunu şeye döküp sonra şeyle tutuşturacak mıyız?
Aa, olabilir. Gelsene. Yok, böyle değilmiş. Şurası peki. Bir dakika. Olmadı. Bir demir, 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 demir. Demir var mı?
Bu da kat diyor ama.
Ne? Suda kat. Tamam işte suyu kattım.
Tamam. Tahtalarla şey yapacağız da tahta vardı şurada. Tahtalar alınabiliyor mu?
Kırdığım tahtalar belki alınıyordur.
Çünkü şey diyor. Büyük bir odun şeyinin üstüne dök diyor.
Ha, burasıymış.
Tamam.
Döktüm.
Şimdi tutuşturacaksın galiba onu.
Ha, demire de şöyle şey ettim.
Ha, tamam.
Aa, yanıyoruz.
Yanıyorsun Fuat abi.
Hı hı. So.
Denizdeki tahtalar yazıyor, evet, çok güzel. Şurada bak.
Gemiyi yakıp bam diye patlatıyormuşuz. İspanyol gemileri geldi.
Kurtulduk.
S O S yazsaydık. Bir de dünya yuvarlak ya. Yani bizim gemiyi ateşe vermemiz nasıl bizim görülmemize neden oldu yani. O Captain, Captain, keşke içindeki adamlar iskeletli olmasa mıymış? Karayip korsanlar gönderme. Bir tatlıydı. Ya çok şey değildi, karışık değildi. O atmosfer güzeldi. Yani e, kötü değil. O yüzden e, dislike atmayacağım. O yüzden beğeni atmak zorunda kalıyorum. E, senden bir yorum var mı kankam?
Fena değildi ya, güzel. Sevdim ben.
Yani izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki cuma görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.